Bir zamanlar şehrin birinde aynı sokakta üç terzi dükkanı açılmış. Bu terzilerin hepsi bir diğerinden daha çok müşteri kazanmak istiyormuş. İlk terzi büyük bir tabela asmaya karar vermiş. Bunun için bir tahta bulmuş ve üzerine "Ben en iyi terziyim" yazmış. Ve dükkanın girişine asmış. İkinci terzi yoldan geçerken tabelayı görmüş ve kendi kendine bu terziden daha iyi bir tabela yapıp müşterileri ben kazanmalıyım diye düşünmüş. Hemen bir tahta parçası almış ve üzerine "Bütün ülkedeki en iyi terzi benim" yazmış. Bir de etrafını süslemiş. Dükkanın girişini asmış. Üçüncü terzi diğer terzilerin önünden geçerken tabelalarını görmüş ve düşünmeye başlamış. Onlardan daha iyisini yapmam gerek. Ben de dünyanın en iyi terzisi olduğumu yazmam gerekir. Ama böyle bir şey yapamam diye içinden geçirmiş. Terzi uzun süre düşünmüş ve sonunda küçük bir tabela asmaya karar vermiş. Bir tahta parçası almış ve üzerine "Bu sokaktaki en iyi terzi benim" yazmış ve etrafını süslemeden asmış. Bunun sonucunda sokaktaki tüm müşteriler hiç düşünmeden üçüncü terziye gitmişler. Terzinin bu başarısı samimi ve alçak gönüllü olmasından kaynaklanmış. Bu hikaye de burada bitmiş. Daha fazla içerik isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.